Bak ben de huylandım bir anda sen öyle yapınca.
Ne yaptı?
O kendi gelir hemen.
Gelmez o orada küme.
Gidersin elleme gelir o.
Ben çıksam gelir ama.
Gelir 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 merak etme.
Gel.
Baba ama yüksekmiş ya.
Kafam.
Baba
Baba omzuna koy. Omzuna daha çabuk geliyor.
Bırakmıyor.
Omzuna koy baba.
Ay.
<laughs>
Biz boyamadık değil mi? Değil mi ya?
evet gel.
Ya tam ucuna geliyor.
Gel. Kapıyı bacıyı açmayın, kuşumuz var. <laughs>
Kapıyı açmasınlar baba sakın.
Gel.
Gitti.
Gel. Gel.
Ay nereye gidecek?
Öbür dünya.
Nereye gidecek? Ne dersini çıkarıyorsun?
Öbür dünyaya gidecek yemin ederim ya.
Aa, hayır.
Gel.
Gitmez.
Ay bir tane var.
Oraya kazanmıştık.
Babaanne artık sen gelirsin indirirsin.
İnşallah bir şey olmamıştır ya.
Bitir sen gelirsin.
Yok yok şunu.
Ay inşallah inşallah bir şey olmaz.
Yalnız bütün yumurtalar kendi Allah.
Ha tamam zaten salim çıkardı.
Koyayım mı artık Eymen'cim? Yoruldu biraz.
Koyun ben onu tam
Hayır hayır.
Yerine koyayım mı?
getireyim yuvasına. Yerine koymuş.
Biraz da korktu.
Yerine koyma ya. Annem yokken tadını çıkartalım.
Koy koy.
Hayır hayır koyabilirsin abi.
Tamam.
Hayır.
Koy ben ona boncuk getireceğim.
Şöyle yapalım. Ben buraya koyayım. Çıkmak istediğinde o çıksın, olur mu? Burada açık kalsın.
Ya kapatın iki dakika. Baba, babaannem dur baba sen.
Ben gidip boncuk getireyim.
Ha?
Hiçbir şey olmaz.
İyi de bana gelecek işte.
Geçmez.
Zaten bak.